Allah ne muradınız varsa versin. Al. Şşş. Gel lan buraya gel. Gel gel çömel. Gel. Neciyiz lan biz burada?
Dilenci.
Öyleyse niye para vermiyorsun lan? He? Çıkar çabuk. Dilenci görüyorsun da niye para vermiyorsun lan? He?
Al kardeşim al. Gel gel.
Ya yürü hele. Bir daha da dilenci görünce çıkar parayı ver.
Para verdik, dua etmeyecek misin?
Kaç para verdin?
elli bin lira verdik.
elli binde dua olur mu lan? He? Çık hadi. Al paranı. Pezevenk. Değil mi?
Hayda. Ne oluyor ya? Kardeş, ne yapıyorsun sen böyle?
Oğlum bu millet ne çektiyse merhamet dilenenlerden çekti. Harbi ol, milletin canını ye. Bu iş böyle. He. Hadi siktir git hadi işime.